Görüntüdeki motorumuz yirmi dört volt, e, iki yüz yirmi devir, sıfır elli kilowatt bir motor. E, bu motor D C'dir. Yalnız bu motoru diğer motorlardan ayıran, D C ve A C motorlardan ayıran tek faktör, görmüş olduğunuz gibi statoru bu motorun mıknatıslardan oluşuyor. E, çalışma prensibi de normal alternatif akım motorlarda nasıl statorda sargı olup da rotorlarda sargı olmuyorsa bu motoru dizayn eden mühendisler de tam tersini düşünmüşler. Bakın, endüvi tarzı bir rotor var burada da D C olduğu için kolektörü ve hemen yan tarafta da
Hilmi abi. Bu sökülüyor mu?
kömürlerden
Bunu açayım mı açmayayım mı içini
çıkışı var. Artı eksisi şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu motoru toplayacağım. Ee, bir de çalışmasına bakacağız. Bakıma gelen bir motordur bu. Bakım sonrası bakalım son şekli nasıl olacak. Motorun toplanmış hali. Şuradan ben tek tek kömür yataklarına kömürlerini oturtmaya çalışıyorum. Bir elimde de kamerayla. Evet. Şimdi zaten kolektörlerini vesairesini temizlemiştik. Şimdi bir de çalışma testini yapalım. Ondan sonra çok uzatmadan videomuzu sonlandıralım. Motorumuzu çalıştırdık. Şu an altı nokta sekiz amper çekiyor. yirmi dört volt olduğu için malum voltaj düştükçe, e, amper karşılığı yükseliyor. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.